Ben Erdem.
Ben de Eymen. <laughs>
Hadi.
Ben de Eymen dedim ya.
Evet, bugün arkadaşlar bir kişi,
Bir kişi yorum atmış arkadaşlar. Erdem okumuş.
evet, PUBG videosu gelir diye biz de attık. Daha kaç, 2 hafta önce yazmış, daha bugün gördük. Ama kaç, 2-3 gün oluyor. Biz de okul olduğu için çekemedik. Bugün hafta sonu olduğu için çekebiliyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, ben kaç gündür PUBG'ye girmediğim için böyle bir ses geldi. Hindistanlı Mahmutlara benzedi. Bak şöyle bir de benim tamamlanmış setim var. Bunlar da yüklenmiyor.
Nereden buldun Erdem onu sen?
Evet, ben bunu giyeyim. Bunu ve bunu giyeyim. Evet, olduk herhalde. Evet.
Erdem zaten beni yapmıştı daha demin.
Gözlük mü takayım? Takmayayım.
Aa, şortu şöyle yapayım mı? Bak şöyle daha uyumlu olur.
Tamam. Evet Eymen.
Evet arkadaşlar.
Hadi maskeni tak. Koronavirüs.
Bende o yok.
Tamam, o zaman gel bunları takak.
Bende gözükmüyor.
Hadi.
Sen de gözükmüyor.
Evet arkadaşlar, şu anlık sadece...
Sen indirmen lazım Erdem.
Eymen, bunu niye indiriyoruz? Biz ambar oynayacağız ya.
Ha, ambar.
Evet arkadaşlar,
Hangi ambar?
ambar oynayacağız. Normal takım maçı.
Hangisi Erdem? Bu.
Hı. Evet arkadaşlar, bunlar yine ne kadar? Biz de ne yapalım? Evet arkadaşlar. Benim kutularım gitmiş. Oo, wow, wow, 35.
Yok.
4 tane kutu açabiliyorum.
Ben hiç bu kutu açamıyorum orada.
Çünkü o video başlamadan açtım.
Evet.
Evet arkadaşlar, açıyorum.
Bu ne?
Bir tanesini açtım.
Bu ne?
Hemen nerelere girdin?
Lan.
Ne çıktı?
Lan girme.
Premium sandık. Ben açtım onları.
Bunu mu?
Onları aç. Oo, süreli bir silah.
Uy.
Süreli bir silah da sanırım.
O da güzel ha.
Arkadaşlar bir kere daha biz PUBG videosu çektik. O çok 40 dakikaydı. Edit yapmaya çalıştık. Sonra video falan bozuldu. O yüzden onu atamadık. Ama bunu atacağız.
Aha süreli kıyafet de.
Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Babam içeri girmişti.
Evet arkadaşlar bana bir set çıktı da. Ya bu niye böyle bir şey var ya? İnmiyor, inmiyor. Neyse.
Evet, Erdem sinirlendi, bir şey olmaz. Arkadaşlar. Buradan 800 tane alacağız.
Evet arkadaşlar dilek tutuyoruz.
Ne dileğini tutacağım baba.
Niye böyle kasıyor tutuyorsun? Şunun kafasına böyle otur. Aha. Bu M4'e dilek tutuyorum. Arkadaşlar benim bu M4'üm yok bu arada. Fakirim.
Ben de fakirim.
Ben fakir oldum.
Ben çok Erdem'den daha fakirim arkadaşlar.
Evet o. Oh!
Kötü.
Şişmamam bende yokmuş. Nasıl? Ben dilek tuttum nasıl çıkmıyor?
Ben de dilek tutuyorum, çıkmıyor arkadaşlar.
Aha iniyor o set. O site istemiyorum. O seti size göstermem lazım.
Evet arkadaşlar, Erdem gösterince dans edecek.
Evet. Oy oy. Dur dur. Dur.
Erdem sana nasıl iniyor? Sen oraya nereden girdin?
Bir göster. Bir göster.
Tamam. Arkadaşlar şöyle bir görüntüsü var ha.
Çok da güzel değilmiş aslında.
Ama biraz güzel ha.
Evet arkadaşlar arkada Leafy J Liverpool. Liverpool.
Daha demin şunu aldım.
Set değiştir.
Bir de alt olarak şunu mu alsam?
Ben koronavirüse gidiyoruz. Bak.
Bekle.
Korona.
Şunu alayım. Hadi be. Şunu alamıyor muyum? Abi bir para ver ya.
Para mı vereyim?
Yok sana demiyorum. <laughs> Şunu alacaktım da.
1400.
Bak. Şunu alacaktım da param yetmiyor ya.
Değil mi?
Hı.
Onda hepsinden alabilen ben.
Yemin.
Ayakkabı kötü. Sen bu üstü mü alacaktın?
Ha, lazım çok. Ama alamıyorum. Arkadaşlar. Erdem başlayacağız mı? Bakayım inmiş mi?
Ya neyse koronavirüs.
İnmiş inmiş.
Tabii. Sen ne iniyor ya? Sinirimi bozdun.
Erdem. O sırada ben Erdem. Tit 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 tit. Erdem bir dakika daha başlama. İndiyse. Şimdi başlayabilirsin.
Ya bu niye inmiyor? Kafasına vuracağım ya.
Az kalmış Erdem.
Abi yine ne inmiyor ya?
Yine mi inmiyor? Bir bak belki inmiştir. Değil mi?
Abi.
Hayda bekle bir dakika. Bir dakika böyle bekle.
Değme.
Arkadaşlar Erdem'inki hiç inmiyor. Nedense.
Ya abi tamam. Yeni mi
Böyle yapınca işte inmiyor Erdem.
Nereden biliyorsun Eymen? Bunlardan biri mi iniyor?
Haydi. Arkadaşlar biz.
Aha inmiş.
Ha indi sonunda. İki kişilik yap.
İki kişilik yapılıyor mu dayım?
Ha, Erdem ben nasıl silahımı değiştireceğim? Ha bekle Erdem. Ben silahımı şey yapacağım. Benim bir level. Sen kaç level? Sen nasıl bir levelde öyle bir şey yapabiliyorsun? Silahları buradan değiştirebiliyoruz.
Ben M4 alacağım bu arada. Hadi.
Hadi be ben de M4 alacağım. Hadi be alamıyorum. O zaman ben şunu alayım. Tabanca.
Bunu al, bu Glock.
Bomba bunu alacağız. Hı, tamam.
Hadi başlayabiliriz.
Hı hı. Başlayalım.
Seçtiğiniz sunucu gecikme ve başka bir sunucuya seçmen devam et.
Aha başladı. 30 saat sonra değil mi?
Evet, videoyu durdurayım ya.
Tamam arkadaşlar, biz başlayınca
Maça girince bay bay.
devam edeceğiz. Arkadaşlar direkt girdik. Erdem bir şey dedi ama
Dediğim an girdik arkadaşlar. Durdurduk.
durdurduğumuz an girdi arkadaşlar.
Evet.
Erdem biz bunları yenebileceğiz mi? Yeneriz.
Hepsinden bütün maçın en yüksek seviyeli kişisi benim. 46 seviye.
Buradaki en seviyeli sensin, sonra ben.
Şu benim. Şu benim arkadaşlar.
Şu Erdem en köşedeki.
Aha maç başladı mı lan?
Ben de başlamadı.
Dur dur.
Başladı mı ya? Daha başlamadı herhalde.
Başladı oğlum. Oynamayı unuttum. Hemen tümünü kapat. Küfür ederler şimdi. Oha ya. AK oynuyor ha. Ben taktiği anladım ben.
Abi oynamayı unutmuşum.
Nice. Headshot. Abi yeniliyoruz. Tam aldım. Asist.
Of, adamı headshot'tan vurdum, zor vurdum ha.
2. Terminator abim. Bak şurayı tutmam lazım. Oha!
Ah.
AK ile uzaktan nasıl vuruyorsun oğlum o kadar?
Beni de o vurdu.
İki kişi. Ulan çıkmıyor. Ne? Ben bile. Ne alaka ne? Headshot. Bir tane yediler bana.
Allah.
Hayırdır lan? Arkamdan çok bakmıyorum.
Oy, ben burada vuruyorum he.
Oy!
Ben burada adamları öldürüyorum.
Oy oy oy. Eymen.
Erdem buraya geleni öldürüyorum.
Dörtlü combo yapıyorum.
Oy. Sakın ölme Erdem. En büyük şampiyon.
Killing spree for the blue team!
Erdem.
Beşli combo.
Ben daha hiçbir combo yapamadım.
Altılı combo. Efsaneviyim ben.
The red team is
Abi ya.
Hayır.
in the lead.
Yandan da vurdular. Ben sizden alacağım ya.
Ya oğlum çekil ya, dördüncü.
8 miydi? Nice.
9 kill. 9 numara ne? Abi 2 headshot yiyor M4'le ya. Çok ne alıyor ha?
Oğlum çekil ya. Onu ölme. Ben buraya geleni öldürüyorum. Üçlü combo.
Hemen orada durma. Boşu boşuna zaman kaybediyorum.
Bismillah dedim çıktım.
Çıkayım mı? Korkma. Sönmez bir şey.
O yüzden al sana.
Oo.
Sönmeden yurdum üstünde.
Ben buna bomba atarım ha bu arada.
Ya.
Eymen. Hainlik yapayım mı?
Hı hı.
Bomba atacağım.
Bismillah deyip atıyorum. Puh.
İşe yarar.
Artık attım, dalıyorum. Dalıyorum. Yeter lan yeter.
Ama adam niye yamuk ya?
Ben yeter lan yeter diye dalıyorum adamlara.
Aha. Lan!
Yeter lan yeter.
Lan şarjör! Ya abi şarjör değiştirecek zamanım ya.
Abi son anda ya.
Abi adamı son anda kaçırabilir miyim?
You're losing the game. The red team is about to win.
Abi kaybettik ya bu maçı.
Abi onu öldürüyor ama geliyor beni öldürüyor ya.
Abi son anda.
Burada adam var ha.
Ya abi o kadar uzaktan nasıl vurabiliyorsun?
AK ile vuruyorlar. Görmedik sanki. Asist. Arka yapıyor ya.
Al arkaladım abim.
Cover me!
Ya
Bu adamı çok küçük attı.
en çok kill alan sensin.
Ben
13 kill ne abi?
takımı taşıyan benmiş.
Ben 5.
Altılı combo yapmışım ya.
Ben ikili combo yapmışım.
Neyse bir maç daha girelim.
Uzun maç mı istiyorsan?
Girince görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar geldik.
Tümünü kapat hemen. Hemen yapma.
Sen kapattın. Başladı mı lan? Team match.
Let's go.
Benimki biraz geç giriyor.
Benimki.
Headshot vurmak için atmış.
İkili combo yapıyordum ya.
First point for the red team.
İkili komple.
Evet.
Yapıyor, nefes alıyor, can dolduruyor. Bir şey mi var? Ne be?
Nice shot!
Ne yapıyor?
Cover me!
Ana adam. Abi kıyafeti bana ver abi. Abi kıyafeti bana ver abi ya. Abi bana kıyafeti ver abi.
Yol taşa gelmiş. Aman.
Ya sen kime bomba atıyorsun? Sen kime bomba attığını sanıyorsun? Takım arkadaşım beni öldürmeye çalışıyor.
Dostum benim yaptığım şey
Of. Nereden vuruyorsun abi vektör?
yok.
Arkadaşlar vektör pususu yedik.
Bana bekliyorum. Çok korktum.
Abi sen nereden geliyorsun futbolcu abi? Yeter lan.
Abi
Expired! Killing spree for the blue team!
İnce. Abi karşı takımdaki vektör yanımdan geçti.
Abi senin önündeyim, görmüyor musun?
Biz bu maçı alacağız herhalde.
Bence de abi.
Lan. Lan arkamda ya.
The blue team is in the lead.
Abi böyle bir hile aman böyle bir. Abi vektör çok sıkıntı etmeye başladı. Bana bir bomba yeter.
Vektör çok şey ya.
Cover me!
Aha vektör.
No mercy!
Abi buradaki Ben de vuramıyorum.
Bye.
Killing spree for the blue team!
Abi zor vurdum ben adamı.
Ya ben dibindeki adamı vuramıyorum. Ben adamın arkasından geçiyorum. Adam bana hiçbir şey yapamıyor. Bu arada bu adamdan kombi çıkart. Canına bak. Burada AVM aldım.
AVM ile oynayabilir misin? AVM ile bir adam bile öldüremezsin. Çok zor yani. Öldürebiliyorsun.
O.
Çok iyi. Abi biz bu maçı aldık.
Uy! Headshot!
Abi biz bu maçı aldık yani. Hiç acımayacağım ha.
Headshot! Ağlarım sana.
Bundan sonra hiç acımayacağım.
Ha.
Great. You're about to win.
Oy!
The blue team is about to win.
Ya. Kombom var.
Killing spree for the blue team!
Abi Abdülos. Abdülos'un ne ya? Ben falan oyuncu.
Expired!
Hayır. Ben kimin silahını aldım senin? Yes.
Bu ne? Oğlum o adam. En çok kilo veren o adammış.
22 kill. Sonrasında sonra ben sonra aşağıdan. Arkadaşlar.
Bu videoda burada bitsin.
Evet. Ve bye bye.
Bay bay.